Merhaba arkadaşlar, ben Dijital Pazarlama Kitabı yazarı Olgu Şengül. Bu videoda evden kazanç sağlamakla, evden çalışmakla ilgili konuşacağım. Özellikle bu evlere kapandığımız şu günlerde bunun önemini çok çok daha iyi anlıyoruz. Evden çalışmak, evden bir hizmet vererek para kazanabilmek aslında ne kadar ne kadar önemli bir hale geldi. Bugün bunun önemini bu eve kapandığımız günlerde çok çok daha iyi anlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu freelance hizmet vermek, evden çalışmak aslında yıllardır insanların hep dillendirdiği ya da yapmak istediği ama bununla ilgili de bir çaba sarf etmediği zamanlardı bundan önce. Tabii ki yapanlar da vardı ama birçok kişi ya evde çalışmak güzel ama freelance hizmet vermek güzel ama ben çalışayım önemli değil diyordu. Ama işte bugün şu anda bunun ne kadar önemli bir hale geldiği gerçekten görmüş olduk. Herkes şu an evinde ve aslında herkes şunu düşünüyor: ben işsiz mi kalacağım acaba? Ki büyük ihtimal öyle olacak. İşte bu durumda, bu eve kapandığımız bu durumda aslında neyi anlıyoruz? Evden hizmet verebilmek, evden oturarak bilgisayarına, internetine hizmet vererek para kazanabilmek aslında ne kadar ne kadar önemli değil mi? Şimdi freelance hizmet gerçekten çok önemli. Neler olabilir bu freelance hizmetler? Bir bakalım. Şimdi mesela piyasada en çok böyle evden çalışarak, değil mi, freelance hizmet verilerek neler yapılabilir mesela? İşte grafik tasarım yapabilirsiniz. Mesela işletmelere hizmet verebilirsiniz, grafik tasarım videolarını yapabilirsiniz, değil mi? Grafik tasarım, video işleri mesela işletmelere yönelik olabilir. Yine işletmelere yönelik B2B dediğimiz bir yazılım hizmeti verebilirsiniz. Yine evden bunu uzaktan yapabilirsiniz. Böyle bir sürü freelance siteleri var dünyada. Freelancer.com var, Türkiye'de bunun Türkçesi var, Bionluk var, içerik bulutu gibi böyle bir sürü proje kurdu vesaire, bir sürü freelance siteleri var. Buralardan iş de alabilirsiniz basitçe. Ya da kendi reklamlarınızı yapıp dijital pazarlamayla en güzeli bu tabii ki. Kendi markanızı oluşturup kendi reklamlarınızla da hızlıca müşteri bulabilirsiniz. Onun dışında işte çevirmenlik var değil mi? Mesela evden yapılabilecek meslekler, uzaktan çevirmenlik hizmeti verebilirsiniz. Bunun dışında yani daha bu tarz yapılabilecek bir sürü şey var. İşte mesela danışmanlık var ya da koçluk, değil mi? Uzaktan atıyorum siz bir fitness uzmanısınız. Değil mi? Uzaktan fitness eğitimi yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz insanları birebir ya da diyet aynı şekilde, değil mi? Diyet programı, bunun takibi birebir canlı bir şekilde yapabilirsiniz. İşte bunlar hep güzel. Tabii bunlardan daha da güzeli, en güzeli tabii ki bence günümüzde dijital pazarlama. Niye dijital pazarlama? Çünkü dijital pazarlamayla uzaktan yine işletmelere hizmet verebiliyoruz. Onun reklamlarını yine yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Ki zaten kendi işimiz de varsa, ki az önce saydığım freelancer'ın hizmetlerinin birçoğu aslında kendiniz iş sahibi oluyorsunuz aslında ama küçük bir işletmeniz oluyor aslında. Onun reklamını yapmanız lazım, iş bulmanız lazım. Aslında dijital pazarlama uzmanlığı her şey için geçerli. Her türlü freelance durum için geçerli ve de dijital pazarlamanın kendisi de zaten oturduğumuz yerden, evden, internetimizle ve bilgisayarımızla uzaktan firmaların işlerini yapabildiğimiz bir meslek sevgili arkadaşlar.
O yüzden yani bu evden kazanç kategorisine giren bir meslek dijital pazarlamada. Ve de biliyorsunuz Ekonomist dergisinin Ocak 2020 sayısına göre şu an piyasada aranan bir numaralı uzmanlık. Bir numara. Dijital pazarlama uzmanlığı sevgili arkadaşlar. En çok aranan hizmet şu an piyasada. Yani yapay zeka uzmanlığı değil, yazılım uzmanlığı değil, değil mi? Robotik değil, makine mühendisliği değil, elektronik mühendisliği değil, muhasebecilik değil, değil mi? Öğretmenlik değil. Hiçbiri değil bunların. Piyasada aranan şu an bir numaralı meslek sevgili arkadaşlar dijital pazarlama uzmanlığı. Bunun farkında olun. Eğer gerçekten piyasada para kazanmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, o piyasanın talep ettiği mesleği öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu dalgayla beraber gitmeniz gerekiyor, değil mi? Bir dalga vardır. Dalgaya karşı ya da akıntıya karşı, değil mi, götürmeye çalışırsanız ne olur, zorlanır, değil mi? Akıntıyla gidin, dalgayla beraber gidin, işiniz kolaylaşsın. O yüzden yani eğer günümüzün mesleğini öğrenirseniz ki bu yani işte ben söylemiyorum, Ekonomist dergisi söylüyor bunu. Dijital pazarlama uzmanlığı, piyasadaki en çok aranan bu mesleği öğrenirseniz işsiz kalmama ihtimaliniz o kadar artar. Yani bir işe girecekseniz kolayca da işe girersiniz. Piyasada çünkü çok az var bunu bilen. Ya da kendiniz de işte dediğim gibi gerektiğinde freelance hizmet verip oturduğunuz yerden, evinizden, bilgisayarınızda, internetinizde hizmet verebilir ve kazanç elde edebilirsiniz bu arkadaşlar bu şekilde. O yüzden dijital pazarlama uzmanlığını mutlaka gündeminize alın. Bu konuyu öğrenmeye başlayın. Kendi işletmenizde kursanız zaten bu bilgiler size gerekecek eninde sonunda. Tek kişilik bir işletme bile olsanız bu bilgiler size gerekecek. Bu konuda mutlaka kendinizi geliştirmeye başlayın sevgili arkadaşlar. Benim de bu konuda online bir eğitimim var. Bu videonun altına link koyacağım. O linke tıklayarak eğitimle ilgili bilgi alabilir, kayıt olabilir ve de hemen dijital pazarlamayı öğrenmeye başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.